Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden İstanbul Tuzla'dan devam ediyoruz. Yanımızda Çelik Makine'nin kurucusu Asım Çelik Bey bulunuyor. Evet Asım Bey, sizleri tanıyabilir miyiz? Bildiğimiz kadarıyla e, sizin bir başarı hikayeniz varmış mesleğinizle ilgili. Sevgili izleyenlerimizi bilgilendirir misiniz lütfen? Bu nedir?
Evet, e, yaklaşık e, sekizken başladım bu işe. Babaannem e, vesilesiyle bu işe girdim.
Nelerin tamirini yapıyoruz? Böyle biraz anlatır mıyız sevgili izleyenlerimize?
E, tabii e, elektrikli el aletleri benim e, bölümüm. E, iş makinelerinde e, daha çok matkap, spiral, kırıcı gibi, e, efendime söyleyeyim, e, planya, e, bazı markaların, büyük markaların e, özel servisliklerini yapıyorum.
Hı hı.
Kendi e, yetkili servisim olduğum e, markalar var.
Hı hı. Çok güzel.
Evet, e, tamir, bakım, onarım daha çok.
Bunların tamirini gerçekleştiriyorsunuz.
E, orijinal yedek parça hizmeti veriyorum.
Programımızda vermiş olduğunuz bilgilerle renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz Asım Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Teşekkürler.